Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereket üzerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz. Allah'ım bu günlerimizi aratmasın arkadaşlar. Herkese Uşak Bozkuş Köyü'nden kucak dolusu selamlar gönderiyorum kıymetli takipçilerim. Evet arkadaşlar, geçtim mutfağa işin başına. Bugün ne yapacağım? Bugün kuru yufkadan börek yapacağım arkadaşlar. Şöyle yufkalarımız var. Gördüğünüz gibi. Bunlar yeni yapıldı. Bu senenin yufkaları kıymetli takipçilerim. Sevim annem Uşak'ta yaptı geldi. Seda'nın eltisi Şükran'ın annesi gelin evinde yaptılar arkadaşlar. Geçen gün Fadime ablam çağırdı. Biraz Fadime ablama, biraz anneme yaptılar. Ben de çağırdılar ama ben gidemedim. Ben hafta içi bebek bakıyorum arkadaşlar. Hafta içi bebek baktığım için sabahtan bebek bakıyorum. Öğleden sonra da işim başım derken anca ayarlayabiliyorum. İnanın gideceğim yerlerde arkadaşlar ya hafta sonu gidebiliyor ya da geceleri gidebiliyorum. Şimdi arkadaşlar yeni gelen takipçilerim hoş geldi, sefalar getirdiler hepsi de. Kanalımı izledikleri için, kanalımı takip ettikleri için Allah hepsinden, destekleri için hepsinden Allah bin kere razı olsun değerli takipçilerim. Şimdi kuru yufkadan daha önce kanalımda videolarımda vardı kıymetli takipçilerim. Daha önce birkaç kere yaptırdık kuru yufkadan börek. Şimdi bugün yine kuru yufkadan börek tarifi vereceğim arkadaşlar. Aldım geldim yufkalarıma koydum. Şöyle bir kabıma da su koydum arkadaşlar. Soğuk su. Ben bunları ilk önce ıslatacağım. Bundan sonra patates koydum ocağa. Bir taraftan kaynıyor patateslerim. Patateslerim kaynarken de yufkalarım yumuşasın arkadaşlar. Çalışmak iyi bir şey arkadaşlar. Allah baya istediğin zaman hiç kimseye darda sıkıntıda koymuyor. Yeter ki Allah'tan isteyecek. Benim için çok iyi oldu evde bebek bakması kıymetli takipçilerim. Ben bebeğe bakıyorum. Bebeğe aldığım parayla da sigortamı yatırıyorum arkadaşlar. Çok iyi oldu benim için, avantaj oldu. Hem evimin işini görüyorum. Bebek gittikten sonra hem çocuğu bakıyorum. Allah kimseye sebepsiz koymasın Rabbim. İyi oldu. Bir bayanın çalışması, elinin para geçmesi çok güzel bir şey. İstediğin her şeyi alabiliyorsun. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Kıymetli takipçilerim. Geçen gün aha şunu göstereyim size. Şu zoba, fanlı zoba. Küçük mutfakta. Nursevim için çok iyi oldu arkadaşlar. Bu markete düşmüş, indirime düşmüş. Allah razı olsun Hafize komşum dediydim ben. Birini Hafize komşum almış, birini ben almış. Birini bana alıvermiş. İyi oldu. Mutfakta çalışmasan istediğin her şeyi alamazsın arkadaşlar.
Allah bereket versin. Az da olsa azıcık da YouTube'dan geliyor gelirim. Allah bin bereket versin. Allah içini versin bereketine. Allah herkes isteyene versin. Allah evlerinize, hanelerinize, sofralarınıza, cebinize, kesenize Allah hayırlı bir bereket versin arkadaşlar. Allah'ım şükürler olsun. Zobamızın üzerinde tenceremiz kaynıyor, zobamız yanıyor, çayımız da pişiyor. Ne mutlu bizlere. Allah olmayanlara da versin inşallah. Yaradanım kimseye darladı, sıkıntılarda koymasın arkadaşlar. Ne verirse bereketinden versin. Yani günlerim dolu dolu geçiyor arkadaşlar. Evlinim gidiyor. Evlinim gittikten sonra evin işlerini görüyorum. Evin işlerini bitirmeden kovaları dolduruyorum. Ondan sonra dedim ya, hayvanlarımız oğlumla eşim bakıyor. Ben de bir atlarını süpürüyorum. Ondan sonra süt kovasını yıkıyorum. Bir makinenin daldızını yıkıyorum. Yani elden geçiriyorum, iyi oluyor. 1, 2, 3, 5, 6 tane ıslasak yeterli gelir herhalde. Patatesle peynirli yapacağım arkadaşlar. Ben her ihtimal karşı ipten ıslayayım da. Altısı yeterli gelir ama ben daha yapmadım arkadaşlar. Ben de yapacağım kendim de. Azıcık işte bu ay çıkıversin bir de ya. Bilmem artık bakalım nerede yaparız. Burada mı gideriz yoksa kendi öbür evimde ocaklığıma. Erken dedim açık besi biterse dedim bu tarafa ineklerin üstünde ahır var, yerimiz var orada arkadaşlar da. Oraya dedik şey orası dedik. Bir ocaklık yaptırıveren dedik. Burada da ustalar bir gün geliyor, iki gün gelmiyor arkadaşlar. Ha yarım koydular. Burada aşağı garaçlara gittiler. Oradan gelecekler. Bizim çatı keyecek işte. Açık besinin üstünün çatısı giyecek arkadaşlar. Oraya giydireceğiz ondan sonra. Şu ineklerimizin üstünde yerimiz var arka tarafta. Orası biraz çatısını kaldıracağız. Oraya ocaklık yapalım diyoruz. Şöyle benim olan şömine gibi bir şey yapacağım diyor da. Böyle bir mangal yapmaya, katme bükme yapmaya yerimiz iyi olur yani kapalı alanda. Öbür tarafta çatımın üzerinde vardı olsun. O orada kaldı. Burayı da tekrar yapmak lazım. Şimdi arkadaşlar benim bu yufkalarım yumuşasın. Bir bunu ben bir saat hiç ellemeyin. Bir saat sonra ondan sonra açayım patateslerimi bir taraftan kaynadı. Soyun derken kaldığımız yerden inşallah hep beraber devam arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yufkalarım ısladıktan aradan bir saat geçti. İçerimi derledim, topladım, süpürdüm. Tepsime de güzel yıkadım, yağladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yufkalarımı şöyle açalım. İlk önce bir katlayayım, durayım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel oluyor arkadaşlar, pratik. Ben böyle fazladan yapıp dolaba koyduğum zaman insanın bir hazır yemek gibi oluyor. Bayağıdır da yapmadıydık. Çocuklar seviyorlar böyle arkadaşlar. Görünüyordur herhalde. Bir taraftan da patatesimi soydum arkadaşlar. Ondan sonra kırıkladım. Peynirini, yağını, tuzunu koydum. Şimdi ağır ağır yapımını geçeceğiz arkadaşlar. Yufkalar da güzel olmuş arkadaşlar. Daha Ramazan yufkası edeceğiz. Onun sıra gelmedi arkadaşlarım. Bu sefer bizim köyün askerleri gidiyor da askerler gitmeye başladı. Gidilecek yerlerimiz oluyor. Allah razı olsun. Edemiş adam adamı göde yediğin öde. Arkadaşlar çevren hep geldi o zaman. Pek çok gelen oldu arkadaşlar. Allah herkese sevilen sayılandan etsin Rabbim. Bunları ödüyoruz. Havize komşumla gidiyorsun. Nazlı arkadaşımla gidiyorsun. Gidilecek yerlere. Bugün tekrar Tömelli asker hediyesi götüreceğiz biz. Havize komşum, Nurten abam, Nazlı arkadaşım hep beraber gideceğiz. Hediye koyup geleceğiz kıymetli takipçiler. Yakından çekiyorum diye bakın arada da. Şöyle katladık. Oldu arkadaşlar. Şöyle hemen sofra bezinden kenara alalım. Şöyle kat kat yaptım. Hemen iç harcımı alayım gene. Şimdi arkadaşlar tepsimin etrafına yağladım güzelce. Şimdi burada patatesine peynir karıştırdım. Şurada ortasını koyacağım arkadaşlar. Peynir, sade peynir. Peynirli olsun diye. Şurada ara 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 katlarına süt koydum. Sütüne yumuşatacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah çekiyordur arkadaşlar. Benim bey bugün ıspanak alayım da bükme yaptıram dedi ya. Benim galiba bunun canım istedi bugün arkadaşlar. Şöyle. Hemen olmayan yerlerini şöyle ortasından bölüp <coughs> şöyle kapadık arkadaşlar. Açık yeri kalmasın diye. Çok orta yerlerini değil de hemen şöyle kenarlarına yumuşacık olsun diye. Bizim Pulsarla Süslü'nün nasıl geliyor sesi? Seslerine kurban olduklarım. Bi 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 bi. Hiç çeneler durmuyor akşam açık. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyduk. Yani insan her gün şaşıyor ya. Akşamdan yiyor, ertesi gün ne yapacağını da insan akşamdan düşünmeden yapamıyor arkadaşlar. Bak böyle yapmadıysanız çok güzel oluyor. Bir deneyin isterse bak. Sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. İki kat altını yufkaya saçıyorsun ki, seriyorsun ki altı giderken bozulmasın diye arkadaşlar. <laughs> Benim çocuklarla oldu mu şimdi? Mesaj atarlar, anne akşam ne var, akşam ne pişirdin diye. Çocuklarımın karnı açık herhalde de. Ondan sonra hemen mesaj atarlar. Anne bugün akşamı ne yemek var? Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi azıcık güneş vuruyor gibi sanki de. Camdan o taraftan yapacak bir şey yok. Benim de patates pek kaynayıvermiş Allah'tan. Börek mörek geçi salataları neyse olmayacak arkadaşlar. Ben dışarıda vakit geçirirken patates açılmış da açılmış, güzel olmuş, yumuşacık. Azıcık bol bol harcını bol koyayım da güzel olsun. Şöyle ben iyice yayın.
Bunun içine maden suyu da olsaydı çok güzel olurdu arkadaşlar. Pek güzel kabardı. Maden suyumuz sade yok. Limonlu varmış, baktım. Böyle fıska fıska kabardı, güzel oluyor. Onun da sade olması lazım. Meyveli oldu mu hoş olmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle ortasına gelen yere peynir açık fazla tam. Benim çocuklar peyniri seviyorlar. Süzülen maden suyunu karıştırdın mı çok güzel oluyor aralarına arkadaşlar. Bunun üzerine azıcık yağ, ondan sonra azıcık süt, bir de yumurta çırpacaksın, onu süreceksin. Yemedi yanında ya arkadaşlar. Şöyle iyice kadar sarayım. Şimdi arkadaşlar benim katı az geldi gözüme. İki tane daha yufka ısladım ben üzerine koymaya. Bunu da koyacağım. Hem de patatesim kaldı benim. Patatesi koyacak yer yok dolapta. Difrizde arkadaşlar şöyle. Şöyle. Her tarafını kapatalım. Yanına bir çay pişirin arkadaşlar. Peynir, zeytin, domates. Azıcık da acı biber yanına. Akşam yemek hazır.
Birazcık camdan ışık vuruyor ya. Yapacak bir şey yok. Tezgahın üzerine de bu simit alüminyum olduğundan çiziyor arkadaşlar. Açık çektiğin zaman simsiyah yapıyor tezgahın üzerine. Buradan burada yapması daha güzel oluyor. Ben bu ara katına azıcık daha peynir yapayım arkadaşlar. Çünkü azıcık sanki patates az geldi. Benim takipçilerim pırasalı bükme yapıyorlarmış da hiç denemedim. Bizim evdekiler pırasalı bükme yemezler herhalde. Börek diyeceksin ya. Bükmesini yerler de böreğini yemezler çocuklar tahminim. Yapsam yenir mi ki diye düşünüyorum. Takipçilerim yazıyorlar. Pırasalı bükme de, börek de çok güzel olur diyorlar. Ama hiç denemedim. Biz buralarda pırasalı hiç bükme börek diyeceğim. Bükme yapılıyor da. Ama bükmeyi denemedik. Böreği denemedik. Böyle bükmeyle böreği karıştırıyorum ben. Öteyi yufkalarımı da getirin. Üzerinin sosunu da hazırlayın arkadaşlar. Böreğimiz hazır. Şimdi arkadaşlar üstüne de böyle patateslerimizi iyice örttük. Şimdi üzerinin sosunu da şöyle 2 tane yumurta çırptım. İçine bir filcan yağ, birazcık süt. Üzerine yumuşak kırmızı görünmesi için şöyle her tarafına gelecek şekilde bir taraftan da davulumun fişine taktım, ısınıyor. Şöyle kenarlarına iyicene soslayayım arkadaşlar. Bugün Bozkuş Köyü güzel arkadaşlarım. Hava sıcak. Yani hafiften sabah kalktığımda bulutluydu. Şimdi birazcık iyi. Yarın yağış var diyorlar. Tabi Allah bilir de Allah versin gari Rabbim. Rabbim eksik etmesin rahmetini, bereketini.
Bayağıdır yapmıyorduk arkadaşlar. Yufkam da vardı öbür evde de. <clears throat> Daha geçen sene Ramazan'dan belki 5 poşet veren yufkam vardır arkadaşlar. Tekrar yapılacak aha. Galiba bir gün yufka yaparız. Katmer bükme yaparız, Allah nasip ederse inşallah. Azıcık bayım sonunu doğru canım istiyor benim. Fazla dolabımda koyacak yer yok. Biraz yumuşak yapıyoruz ya. Azıcık dolabım boşalıversin arkadaşlar. Şöyle. Ben bu sosu bunun içine böyle ağırdan şöyle her tarafına hatta sebil ziyan olmasın. Nasıl olsa şimdi piştiğinde güzel olur o. Şimdi şunu bir de şu arkadaşlar. Ben bunu tam pişen derken ocaktan çıkarıyorsun ya. Çıkarmadan 5 dakika önce çıkarıyorsun. Etrafını sıcak su gezdiriyorsun. Üzerine etrafını genelde altını gelecek yerlere sıcak su gezdiriyorsun. Kettle kaynatıp ondan sonra tekrar sürüyorum. Bir 5-10 dakika daha durduğu zaman pek güzel oluyor, yumuşacık arkadaşlar. Şimdi ben buna ocağımızı süren bir de piştikten sonra sizlere göstereyim. Yapacağım. Ben böreği sürdüm de. Şimdi çıkaracağım. Oo, çok güzel olmuş arkadaşlar. Kıpkırmızı şöyle. Hafiften kettle'la kenarları yumuşacık olsun diye hem su böreği gibi oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şöyle. Bismillah. Azar azar hemen. Çıtır çıtır sevenler dökmeyebilir arkadaşlar. Ama yine çıtır çıtır oluyor ortaları böyle. Ben azıcık ileri sanki guruluyor gibi diye. Zaten aldı. Hemen bakın. Ben bir taraftan suyu döküyorum. Bir taraftan alıyor arkadaşlar. Ortasını fazla vardırmıyorum. Kenar kısımlarını döküyorum. Her tarafını gelecek şekilde şöyle azar azar, çok sulu yapmıyoruz. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi gerisin geri sürdüm. Tekrar hemen 5 dakika 10 dakika daha durduracağım. Ondan sonra çıkaracağım arkadaşlar. Evet kıymetli takipçilerim. Böreğim işte. Böreğimi dilimleyeceğim şimdi ben. Biraz sıcak kanı üzerine örttüm. Sofra beziyle altına kağıt koydum. Beyaz kağıt. Üzerine de sofra bezini örttüm biraz yumuşasın diye. Şöyle göstereyim sizlere.
Gördünüz mü değerli takipçilerim? Aynı el yapma börek gibi oldu. Çok güzel oldu. Şimdi tripoduma telefonumu takayım. Ondan sonra bir güzel dilimleyin. Kıymetli takipçilerim, güzel takipçilerim. Fotoğrafını çeken diye uğraşıyorum da çekemedim arkadaşlar. Şöyle tabanına kağıt koydum mu daha iyi oluyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen sıcak kanı birazcık örtüverdim. Sıcak kanı örttüm hemen yumuşayıveriyor arkadaşlar. Allah'a şükür. Bugün de akşam oldu yine arkadaşlar. Akşam mı oldu yine? Böyle birazcık durduğu zaman dilimlemesi de güzel oluyor arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim. Bakın vallahi aşkına ne kadar güzel oldu. Aynı hazır börek gibi. Yumuşacık. Kat kat. Patatesini birazcık yağını bol koydum. Aralarını yağ gezdirecektim. Geçenkine de çocuklar ne dediler? Yağlı olmuş bizim börek dediler. O yüzden ara katlarını yağ gezdirmedim gal arkadaşlar. Yağ da gezdirdin mi, çok gezdirdin birazcık cıvıyor gibi geliyor. Peynirimiz de yağlıydı da pek güzel olmuş. Şuna bakın be. Gönül dostlar. Böyle hiç yapmadıysanız deneyin isterse bak. Çok güzel olmuş, yumuşacık. Kat kat şuna bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Yumuşacık, şuna bakın. Suyunu gezdirdiğine daha yumuşak olmuş. Yumuşacık kıymetli takipçilerim. Dur. Şöyle bakın. Dilimlemeye devam ediyorum daha arkadaşlar ben. Gördünüz mü? Evet. Gönlü güzel takipçilerim. Bugünkü börek videomuzu da bitiriyoruz. Böreğimizi de dilimledik mi? Tamamdır. Bugünkü videomuz bitmiş sayam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Cümleten hayırlı, huzurlu akşamlarınız olsun. Kanalımıza beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Az da olsa, iki kelime de olsa yorum yapın. Birbirlerimizin yorumlarına beğeni tuşunu basarsak daha makbule geçecek. Hepinizden bir kere değil Allah bin kere razı olsun. Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar.